Kurşun ensesinden girmiş. Dişlerinin bir kısmı ve üst çenesi paramparça olmuş. Ama şansına beyin hasarı minimumda.
Peki yaşar mı?
Şansı çok yüksek. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Güzel. Şansı yüksekse yakında uyanır. Ne olup bittiğini de anlatır. Kimin vurduğunu da öğreniriz.
Beni çağırtmışsınız müdürüm.
Yaralıyı sen bulmuşsun, doğru mu?
Doğrudur müdürüm.
Nasıl buldun?
Yol kenarında bulduk. Sonra da aldık buraya getirdik komiserim.
Başka bir şey görmedin mi?
Yok görmedim savcım.
Mesut, ne oldu?
Bitti.
Peki Selin nasıl?
İyi, yorgun biraz.
Öldü mü? Usta.
Kafasını sıktım.
Usta ne yaptın sen ya? Şanslı it. Ölme lan. Ölme. Bir kere de işe yara. Ölme.
Bu işin arkasından kim çıkarsa sonu benim elimden olacak. Bunu da böyle bilin.
Siz ne yaptınız bana da anlatacak mısınız?
Anlatmak uzun sürer.
Usta, herifin eli oynuyor.
Şansı var demişti doktor.
Biraz da bizde şans olsa.
Ömrüm geçer.